Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün bu videomuzda sizlerle basit bir anahtarlık yapacağız. Öncelikle yeni tasarım oluştura basıyorum ve tasarım ekranımı açıyorum. Tasarım ekranım açıldıktan sonra anahtarlığımı yapmak istediğim şekli seçiyorum. Seçtiğim şekli çalışma düzenime yerleştiriyorum. Şeklimizi yerleştirdikten sonra isterseniz sağda açılan panelden, isterseniz kendiniz şeklinizin boyutlarını ayarlayabilirsiniz. Ben şeklimin uzunluğuna 70, enine 30 diyorum. Yüksekliğime de 10 santim diyorum. Şu an aslında anahtarlığımın ana hatları oluşmuş durumda. Ben anahtarlığımın üstüne bir de metin eklemek istiyorum. Peki bunu nasıl yapacağım? Bunun yapımı da anahtarlığımızın yapımı kadar basit. Öncelikle temel şekiller menümüzden aşağı inerek text yazan yeri, yani metin yazan yeri seçiyorum ve anahtarlığımın üstüne yerleştiriyorum. Ardından metnimi değiştirmek istediğim için sağ panelden text yazısını siliyorum ve yazmak istediğim metni yazıyorum. Ben böte yazacağım üstüne. Yazımızın tipini buradan değiştirebiliriz. Aynı şekilde rengini de yine bu panelden değiştirebiliriz. Şu an yazımla anahtarlığım birbirinin içine geçmiş durumda. Ben bunu ayarlamak için metnimin yüksekliğini 15 yapacağım. Kabarık olsun istiyorum. Ardından birazcık kenara doğru taşan kısımları almak için kaydırıyorum. Şu an gördüğünüz gibi anahtarlığımızın ana hatları oluştu. Şimdi anahtarlığımızın köşesine küçük bir delik açacağız. Delik için buradan silindir şeklini seçebilirsiniz. Ya da üstte bulunan hazır delik halindeki silindir şeklini seçebilirsiniz. Ben bunu seçtim. Fakat anahtarlığın boyutlarına göre ayarlamam gerekiyor bunu. 10'a 10 yapıyorum ölçülerini.
Ardından anahtarlığımda yerleştirmek istediğim köşeye yerleştiriyorum. Şu an gördüğünüz gibi anahtarlığımız aslında hazır. Fakat farklı açılardan baktığımızda deliğin anahtarlığımızın bir kısmında deldiğini görüyoruz. Bu şekli gruplandırıp bastırmak için kaydettiğim zaman şeklimin bu gördüğünüz köşesinde delecek. Ben bunun olmasını istemediğim için şeklimin boyutlarını biraz daha arttıracağım. Şöyle yapalım. Burayı 30 değil de 35 yapıyorum ben. Ve bunları da biraz daha köşeye doğru kaydırıyorum. Şu an gördüğünüz gibi anahtarlığımız hazır. Şimdi anahtarlığımdaki şekilleri Ctrl G diyerek gruplandırıyorum. Gördüğünüz gibi anahtarlığımız bastırdığımız zaman bu şekli alacak. Anahtarlığımızı kaydetmek için Ctrl Save'e basıyoruz ve şeklimizi kaydediyoruz. Peki ben bunu 3 boyutlu yazıcıda bastırmak istersem ne yapmam gerekiyor? Bunun için sağ panelden dışa aktar diyorum ve buradan STL formatını seçiyorum. Artık şeklimiz bastırmak üzere hazır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.